Herkese merhaba. Evet, Advent Calendar serimizin on dokuzuncu gününe kadar geldik ve on dokuzuncu kutuyu birazdan hep birlikte açıp içinde neler olduğunu göreceğiz. Bakalım bizi nasıl sürprizler bekliyormuş, hangi sürpriz, e, paketler ya da yumurtalar, e, bekliyormuş, onların içinden de neler çıkacakmış hep birlikte biraz sonra göreceğiz. Evet, öncesinde her zaman olduğu gibi dün on sekizinci, on sekizinci günkü e, açılışımızın on sekizinci kutusunun linkini buraya bırakıyorum. İzlemeyenler olduysa diye. E, onu da hemen buradan izleyebilirsiniz. Ve bu hatırlatmadan sonra da her zaman olduğu gibi artık on dokuzuncu kutumun açılışına geçiyorum. Bunun üzerinde de böyle güzel bir çam ağacı varmış, yıldızlarla süslenmiş. Bakalım içinde neler varmış. Şimdi göreceğiz. Aa, bu arada <laughs> çok güzel olmuş. Bunun yanındaki aksesuarımızla da aynı zamanda uyumlu olmuş. Gerçekten üstündeki yıldıza kadar birebir aynı görünüyor. Evet, o zaman lafı daha fazla uzatmayalım ve bakalım on dokuzuncu günde bizi neler bekliyor. Evet, şöyle hemen ufak bir yardım alarak kutumuzu açıyorum ve hemen şöyle elimi içine daldırıyorum ve zaten bir şey geldi bile hemen elime. Evet, tahmin ettiğim gibi şu ucunu görmüştüm çünkü Kinder Joy mavi erkek olanlar için çıktı. Yaşasın. O zaman hadi açalım bakalım bu Kinder Joy mavinin içinden neler çıkacak, bizi neler bekliyor hep birlikte görelim. Kinder Joy, evet, Kinder Joy, evet açıldı. Şurası çikolatalı kısım, ayırıyorum. Burada da böyle kaşığımız var. Bunu da ayırıyorum. Ee, bu kısma geliyorum hemen. Aslında bu Advent Calendar'da bayağı bir Kinder'de açtık aslında, değil mi? Ee, Kinder Joy pembeden açtık. Klasik Kinder açtık. Wow. Aa, çok güzel bir şey çıktı. Bence <laughs> böyle yapılı gibi sanki kendinden. Hı, ne dersiniz? Bunları mı yapıştıracağız? Böyle uzayla ilgili bir şey çıktı gibi geldi bana.
Evet. Evet, öyle görünüyor. Hemen şöyle bir yapalım bakalım. Son hali nasıl olacak? Evet, böyle bir uzay aracı çıktı bence. Şöyle de gösterirsek şurası hani böyle hedef gibi olabilir. Bunu buradan ya da böyle yıldızların arasına ışık hızına çıkıp <laughs> şöyle hop ya da evet buradan bunu vurmuş da olabiliriz. Ben şu an vurdum bence. Evet, böyle oyun oynanabilecek. Şuradan şöyle lastikli şöyle geçiyor birbirine. Dediğim gibi şuradan şöyle tutup bunu da şöyle öyle oynayabiliyoruz. <laughs> Evet, güzelmiş. Şunu şöyle tekrar koyalım. Tahtasıyla birlikte şöyle dursun. Evet, uzaya gidiyor. Bakalım on dokuz numaralı kutumuzdan başka neler var? İlki mavi renkli Kinder Joy'du ve ikinci de mavi renkli Kinder Joy çıktı. Hadi o zaman açalım bakalım bundan neler çıkacak. Evet, şöyle açıyorum. Yine çikolata kısmını ayırıyorum. Oyuncak kısmını şöyle bir... Aa, ama bu oldu mu işte hoş değil. Hoşlanmıyorum böyle olduğu zaman arkadaşlar. Yani çünkü aynısı çıktı. Neyse olsun, hadi hemen bunu da yapalım bakalım. Evet, bir tane daha uzay aracımız oldu. Aynı renk, <laughs> aynısı. Bari keşke farklı renk olsaydı. Bilmiyorum farklı rengi de var mı da gerçi. Ee, bunu da şöyle yapalım. <laughs> Şöyle bir deneyeyim yine. Aa, niye gitmedi? Bunu yapamadık. Aa, gitti. Yaşasın. Vurduk on puan. Evet. Böyle oldum biliyorsunuz ki üzülüyorum ben. Ee, aynı şeyler çıkınca aynı renk aynı şey. Ama neyse yani o kadar çıkacak şey varken aynısı çıkıyor. Biz de ilerleyemiyoruz böyle olunca tabii. Bakalım yani burada başka bir seriden başka bir şey göstermemiş ama olsun, mutlaka vardır. Neyse, moral bozmak yok. Devam ediyoruz. Bir şey daha geldi elime. Evet, bir tane daha Kinder Joy mavi olandan geldi. Ee, umarım aynısından çıkmaz içinde ki bunu söyledikten sonra e, hadi hemen açalım bakalım ne çıkacak.
Evet, açıyorum. Açıyorum, hemen ayıralım burayı yine. Lütfen. Farklı bir şey çıkacak bundan. Evet, farklı çıktı, farklı çıktı. Yaşasın. <laughs> Ne çıktı hiç önemli değil. Farklı olması yeterli. Hmm, değişik bir şeyler böyle. Hadi yapalım bakalım neymiş bu da. Ve astronotumuz çıktı. Tabii iki tane uzay aracımız varsa astronot da gerekli değil mi? Bir tane de astronotumuz oldu. Şöyle bunun da hatta şöyle bir hedef tahtası var. Şöyle koyayım bunu da. Şöyle yerleştiriyoruz bunu buradan. Hop. <laughs> Gitti. Yine kazandık puan. Evet, böyle bu da bu şekilde yapılmış. Böyle atmalı bugün çıkan şeyler bize şimdiye kadar. İki tane zaten aynı. Diğeri de böyle yine atmalı şekilde. Başka şeyler de yapılabilir tabii ki. Evet, şimdi on dokuz numaralı kutuma tekrar elimi şöyle bir daldırdım. Ama baktığım, gördüğüm kadarıyla sonuna gelmişiz. O zaman şöyle hızlıca bir toparlayacak olursak bugünkü on dokuz numaralı on dokuzuncu gün kutumuzdan çıkanlar üç tane Kinder Joy mavi renkli olandan çıktı ve onlardan da iki tanesi aynı çıktı. Şöyle bir uzay aracı gibi yine böyle fırlatmalı. Bir tane böyle astronot gibi bir şey çıktı. Yine fırlatmalı. Şu şekilde klipsi gibi yapıp fırlatıyoruz. Ee, böyle genel olarak uzay temalı ve fırlatma üzerine şeyler çıktığını söyleyebilirim. Hemen şöyle e, Advent Calendar'ın başlarında dokuzuncu gün, sekiz ya da dokuzuncu gün olması lazım. Kinder Joy pembe olandan da açmıştık hatırlarsanız. Hemen onun da linkini buraya bırakıyorum. Hani bakalım ondan neler çıkmış, bundan neler çıkmış. Mavi ile pembe arasında da şöyle bir e, şey arasında yapmış olalım. Fikir alışverişi neler çıktığına dair. Evet, siz yakın zamanda Kinder Joy'lardan aldınız mı? Sizlere neler çıktı? Genellikle böyle uzay teması mı çıktı yoksa başka şeyler de çıktı mı? Lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Ve böylelikle on dokuzuncu günümüzün de sonuna geldik. Yarın yirminci gün, ee, koskocaman yirmi gün bitmiş olacak yarınla birlikte. Bakalım yarınki yirmi numaralı kutumuzdan neler çıkacak, bizi neler bekliyor. Heyecanla bekliyoruz. O yüzden bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ve yarınki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.